Anne, anne, anne.
Ne oluyor Elifciğim?
Anne. Anne babamlar parka gitmiş.
Kimle gitmiş parka anneciğim?
Babamla gitmiş.
Ya kim gitmiş babanla parka?
Poyraz.
E gitsinler, ne olmuş?
Ha? Ya ben de gitmek istiyorum.
Gitsinler, ne olmuş anne? E gitseydin, seni çağırmadılar mı giderken?
Ya anne ben ders yapıyordum. Beni çağırmadılar.
Gel bakalım balkondan. Sen nereden gördün gittiklerini?
Ya anne gel, ben camdan bir baktım. Şey telefonu şimdi yakınlaştırırım bakarım.
Aç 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 bakalım aç. Hangi ara gittiler ki parka? Aa, bizi de çağırmadılar Elif.
Bak şimdi.
Çık bakayım bir. Bir dakika. Oradalar mı gerçekten? Hani nerede? Görünmüyorlar ki Elif. Beni mi kandırıyorsun? Nerede?
Ha bak orada.
Nerede? Aa, Poyraz'ın sesi geliyor.
Ya işte.
Ama nerede göremiyorum ben. Aa, Elif onlar burada değil. Onlar gezmeye gitmişler.
Anne şu tırmanma oyuncağının yanına bak be.
Aa gördüm. Evet, tırmanma yerinde. Tamam, babanı gördüm. Aa, el sallıyor bize.
Bak.
Elif bize el sallıyor. Hadi gel biz de gidelim yanlarına.
Tamam gidelim.
Hadi gel. Gel gel gel. Gel biz de gidelim Elif. Hem de giderken markete gidip dondurma alalım mı? Elif.
Anne evde dondurma var ya.
Hadi gel Poyraz'a da dondurma alalım, sana da alalım.
Hayır ben onu almayacağım.
Neden?
İstemiyorum. Onlar beni aşağıya inerken çağırmadılar.
Aa <laughs> Elif. Hayır, kardeşine de alıyoruz dondurma.
Hayır.
Elif bir tane mi alacaksın, ağlayacak yoksa? Elif böyle bir şey yapma.
Ya zaten bir tane kalmış.
Son bir tane mi kalmış? O zaman alma. Poyraz ağlamasın. Olur mu?
Evdeyim.
O zaman gidene kadar yolda yiyeceksin, tamam mı? Hızlı hızlı.
Tam gidene kadar yolda yiyeceğim.
Haydi o zaman çıkalım evden. Hadi koş. Kapıyı aç. Elif bastın mı asansöre? Elif bak biraz hızlı ye, tamam mı anneciğim? Gidene kadar bak.
Hayır anne kendime ağır çekimi aldım.
Neden?
Poyraz görsün de canım çek.
Şaka yapıyorsun Elif. Sakın öyle bir şey yapma anneciğim, çok ağlar. Poyraz dondurmayı çok seviyor. Vallahi elinden alır, kavga çıkar. Ben sana söyleyeyim Elif. Hadi asansör gelsin de hemen gidelim. Ha? Geldi bile, evet. Elif hava kararmak üzere, biz daha yeni gidiyoruz ya. Olacak iş mi anneciğim, baksana. Kaç saattir gittiler acaba Elif he? Ne zamandan beri gittiler acaba parka? Haberin var mı senin? Bayağı olmuştur biliyor musun?
Ben göreli bir saat oldu.
Bayağıdır ben onların sesini bayağıdır duymuyorum Elif. Hadi hızlı hızlı ye, bir tane de ben ısırayım. Ver bakalım Elif.
Hı.
Elif. Bak yavaş yiyorsun, bilerek yapıyorsun Elif. Poyraz'ı ağlatmaya mı çalışıyorsun kızım?
Hı.
Aha diyor bir de. Elif öyle bir şey yapma sakın. Bak kardeşin çok ağlayacak. Hadi bir an önce parka gidelim. Ama sen de hızlı hızlı ye, tamam mı? Şu dondurmayı bitir artık. Hadi bakalım, asansör de açıldı şimdi. Haydi bakalım koş. Koş anneciğim parka. Hava da kararmak üzere. Baksana Elif. Baksana hava bayağı bir kararmak üzere. Geç geç geç. Geç anneciğim, haydi bakalım. Arabamız da burada kalmış. Arabayla gitmemişler. Arabayı burada bırakmışlar Elif. Hadi Poyraz'ı getirelim de sitede oyun oynayalım ya. Öyle mi?
Ha?
Ha?
Oynayalım mı sitede?
Aa, sticker almayı.
Olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Bak sen bilerek yavaş yiyorsun, farkındayım ben. Şu dondurmayı artık bitirir misin? Elif niye <laughs> yavaş yiyorsun ya? Poyraz görsün diye mi uğraşıyorsun?
Hı hı.
Ha mı? Ha diyor bir de. <laughs> Kardeşini ağlatacaksın. Hadi. Hadi önden koş bakalım ne kadar hızlı koşuyorsun Elif. Bak. Dondurma bitmesin diye yavaş yavaş yiyor ya. Aa Elif, ah Poyraz çok ağlayacak. Hadi bakalım. Bir an önce gidelim Poyraz'ın yanına. Bayağı bir eğleniyordu bence, değil mi? Parkta keyfi yerinde görünüyordu. Ya bak Elif. Yalova'daki evimizi mi çok seviyorsun, Altınova'yı mı?
Aa, burası.
Burayı mı? Burayı dönelim mi Elif?
Evet.
Dönmek mi istiyorsun buraya? Ama okulun orada Elif. Okulunu ne yapacağız?
Buraya veririz ya da eğitim merkezine veririz.
Tamam bakarız anneciğim. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Elif ya. Sevmiyor musun Uzmanlar Koleji'ni?
Seviyorum da yani burası daha güzel oldu.
Olsun, yazın buraya geliriz. Yazın buraya geliriz. Kışın oraya gideriz. Olmaz mı?
Olur.
Aynen öyle yapalım ya.
Aynı Esralar gibi onlar da yazın İstanbul'a.
Evet.
Ay, hayır.
Yazın buraya, Altınova'ya. Kışın İstanbul'a gidiyorlar.
Evet. <laughs>
Evet, Esra da gelir zaten yakında. Poyraz nerede? Elif. Dondurmayı hala bitirmedin mi? Şimdi görecek dondurmayı. Çabuk çabuk çabuk. Elif gördü galiba bizi. Ne yaptın? Elif nereye gidiyorsun? Gel, gördü bizi, gel. Gördü Poyraz Ali. Eyvah eyvah. Aha geliyor. Siz niye habersiz parka gidiyorsunuz? Elif size çok kızdı.
Niye?
Çok kızdı size. Camdan gördü sizi, çok kızdı. <laughs> Elif dondurmayı bitir Elif. Poyraz görecek seni, gel. Bitirmemiş bak şimdi.
Elif Poyraz onu görmesin.
Ha, gördü bile. Görmesin. Nerede Poyraz?
<laughs>
Aha.
Ver. Verir misin?
<laughs> Elif.
Gelmeden inerken iyiydi.
Tamam ver ver, ağlıyor.
Ha, Elif, Elif, Elif günah.
Elif ver, ağlıyor. Günah anneciğim, ver.
Hadi günah günah.
Ver. Elif ver. Elif zorla bitirmeye çalışıyor.
Al oğlum.
<laughs> Şuna bak son damlasına kadar. Elif nasıl acele ediyor, bir de ağzı çikolata oldu hep yiyeceğim diye hızlı hızlı. Poyraz'a kalmasın diye uğraştı. Ay eline bulaştı Poyraz'ın ya.
Dur ben sana vereyim.
Heh, dur babası versin, dur.
Gel.
Dur elini yıkarız Poyraz.
Hadi bana da sıra sıra hadi hadi hadi.
Dur. Sen zaten hepsini sen yedin. Hala dondurma mı istiyorsun?
Tamam dur vereceğim. Tamam elimi bırak vereceğim.
<laughs> Elif bırak Elif.
Elimi bırak. Tamam elimi bırak vereyim. Elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırak vereyim.
Bak Poyraz sana vuruyor. Poyraz sana vuruyor Elif.
Anne sınıfta kalanlar var. Ben
Ama bir dakika, ama Poyraz yemedi ya. Poyraz'a hiç kalmadı. Sen çok yedin Elif. Sen çok yedin. Babası Poyraz'ı bir de beni dondurmacıya götürsün.
Ne?
Dondurmacıya götürsün bize.
Hadi oğlum biz dondurma yemeye gidelim. Siz gelmiyorsunuz. İkiniz de gelmiyorsunuz.
Elif hakkını yedi nasılsa.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Ben orada tahinli dondurma yiyeceğim.
Biz gidiyoruz.
O da park hakkını doldurdu, bana ne?
Hadi bakalım. Doğru söylüyor. Elif de haklı. Elif'i niye bıraktınız?
Ben mi bırak? Ay, benim üstüme atıyor bir de suçu.
Elif ne dedi?
Elif.
Ne dedi? Bana yardım etsin demedi mi?
Hayır hayır. <laughs> Elif dondurmacıya gidelim. Kardeşin ağlayacak annem. Günah ya. Poyraz'a hiç dondurma kalmamış. Bu ne ya? Küçücük bir parça kalmış. Poyraz gidelim mi dondurma almaya? Yoksa aşağı yürüyüş yapmaya mı gidelim? Biraz.
Yürüyüş.
Biraz yürüyüş yapalım mı Elif? Aşağıya doğru. He?
Ha siz gidin, biz burada oynuyoruz.
Aa, siz gidin biz oynuyoruz diyor Elif.
Ya bitti bitti.
<laughs> Bitti dondurma ya. Küçücük bir dondurmayı paylaşamadınız Elif.
Tut oğlum tut. Tut kendini ye.
<laughs> Hadi dondurmacıya gidelim, Poyraz'a da alalım, tamam mı?
Aldın ya Poyraz'dan.
Bu ne? Sadece bu küçücük bir şey kaldı Poyraz'a.
Hadi aşağı gidip salata yiyelim.
Gidelim mi aşağıya?
Ben o gün bir yedim, bir yedim.
Gel, gel Poyraz. Aa, ay bebek geldi. <laughs> Poyraz. Hadi gidelim.
Poyraz daha kendisi büyümeden abi olacak.
Kuzenlerine gidelim mi Elif?
Elif ben bir salata yedim.
Kuzenlerine gidelim mi aşağıya?
Haçikleri mi?
Hayır, Hatçikleri değil aşkım, amcanlara.
Evet.
Muhammedlere gidelim mi?
Evet.
Yes, ah Poyraz'a bak.
Ama ben giderken
<laughs> Arabayla gidelim.
Ha?
karnemi de aldım.
Arabamızla gidelim.
Yok yürüyerek.
Buradan oraya ben yürüyemem.
Niye her şeye alıştınız, araba yeter de bu kadar.
<laughs> Ben yürüyemem o kadar.
Anne sen bana 15 tane çalışma kitabı aldın ya, 20 tane de okuma kitabı aldın ya.
Evet, evet.
Hayır 20, 21, 22, 23, 23 tane aldım, bir de o kütüphaneden aldım.
Evet, evet. Evet, 23 tane.
Ben arabayı alıp geleyim.
<laughs> Çalışma kitabı 16 oldu. Niye biliyor musun? Çünkü öğretmen de verdi.
Öğretmen de verdi. Evet.
Poyraz'a bakın ama dikkat edin.
<laughs> Hepsini bitireceğiz tatilde. Hadi biz de gidelim arabaya doğru. Siteye gidiyoruz.
Allah.
Oradan arabaya binip amcanlara gidiyoruz Elif. Hadi koş.
Ay anne düşüyordum.
Koş anneciğim koş.
Anne bak böyle oldum.
Yavaş anneciğim yavaş. Hadi bakalım.
Size merhabalar arkadaşlar. Bugün büyük gün geldi. Bugün kardeşimiz Ela dünyaya geliyor.
<laughs> Heyecana bakar mısın ya?
Ha.
Arkadaşlar büyük gün geldi ve Poyraz Elif'in kardeşi Ela bugün dünyaya geliyor arkadaşlar.
Poyraz'a bak, Poyraz'a bak.
Ve biz hazırlandık. Pusetimizi, hastane çantamızı aldık. Poyraz ayıcını aldı kardeşi için. Hastaneye gidiyoruz ve Ela'mıza 2 saat sonra Allah nasip ederse kavuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, Poyraz'a bak, yavaş yavaş yola gidiyor değil mi?
Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ben hastanede doğuma girdiğimde çekimi, telefonu Elif'e devredeceğim. Değil mi Elif?
Evet.
Bütün çekimler
Evet, bunlar da
Annem doğumdayken telefon bende olacak.
Elif'te.
Size her şeyi göstereceğim.
Evet arkadaş.
Kapı süslerimi var.
Evet, organizasyon gelecek.
Ayıcıklar mı var? Orijinal yok.
Organizasyon. <laughs> Elif çok komiksin. Organizasyon gelecek. Odamıza kurulum yapacak arkadaşlar. Ela için çok güzel bir süsleme yaptıracağız odaya. Babası Poyraz ve Elif her şeyi size gösterecek tek tek. Beklemede kalın arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Elif, işte şimdi geldik. Nereye geldik? Hadi gel bakalım oda nasıl olmuş. Bir odayı görelim. Oo Elif bu ne? Elif bu ne? Çok güzel olmuş. Elif işte geldik şimdi. Bakalım oda Oo ne yazıyor orada?
Ela içeride mi?
Bakalım başka ne var? Oo Elif bu ne? Çok güzel olmuş.
Anne baby.
Ne var orada? Bakayım.
Oo baksana. Neyse geri kalan da şey yapalım. Şimdi bebeğimiz gelecek Elif. Bebek geldiği zaman çekeceğiz, tamam mı? Aha işte bizim hastamız da geliyor. Çok şükür ya Rabbim. Hadi gel bakayım. İşte geliyor. Elif yanlış hastaya gitti, bu ne? <laughs> Elif.
Yanlış kişiye bak.
Elif. <laughs>
Baba bir de Tuba dedim.
Elif gel buraya. Elif o neydi? O neydi öyle? Ya oğlum dur, yanlış oldu.
Baba. Yanlış kişiye bir de Tuba dedim baba. Uyanık.
Elif hep senin yüzünden oldu bu. Hani annendi seni o? Ya bizi rezil ettin var ya. Kadın bir de gözüm içine bak.
Allah'tan ben yoktum.
Sen de geldin, sen de geldin oraya. Ha, yokmuş. Beraber gittik.
O yoktu, o yoktu. Ben yoktum. O arkamızdan geldi de.
<laughs>
Hayır, ben buradaydım, gelmedim.
Şimdi gelir bak, şimdi annenden gelir, bebek de gelir. Bak biraz da gelirler, tamam mı?
Evet. İnşallah o da yanlış kişi çıkar.
Yok bu sefer şaşırmayalım. Yok yok bu sefer tam şey yapacağız.
Bir de kadın ah ah filan falan diyordu.
Bakalım.
Ben dedim ki bu benim annem mi acaba? Bu kim?
Poyraz biz anneyi bekliyoruz ama. Tamam şimdi anne gelecek ama oğlum. Sen şimdi git içeri. Hadi gel. Hadi gel biz içeri gidelim, anne gelecek. Gel gel. Gel hadi git, anne gelecek. Koş koş koş. Elif sen balonlarda ne istiyorsun? Ne istiyorsun balonlarda? Gidip gelip balonla oynuyorsun. Hı? Annen de gelmedi bak.
Başka bir kadına.
O yanlışlıkla oldu. Tanıyamadık. O zannettik o değilmiş.
Hayır, küçük o.
Bu sefer doğru mu?
Elif koş, annen geliyor. Hayır annen geliyor, gitsenize. Annen geliyor kızım. Annen geliyor, gel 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 gel. Bak anne geliyor. Poyraz kenara gel. Poyraz gel. Gel gel gel, anne geliyor gel. Gel bak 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 anne geldi bak. Tamam mı? Elif gördün mü? Hı? Bak annen geldi kızım, gördün mü? Evet şimdi biraz daha da bebişimiz gelecek Elif, değil mi? Elif. Bebek acaba nasıl bir şey? Merak ediyor musun?
Bana benzeyecek.
Ne?
Bana benzeyecek.
Allah Allah. Bence Poyraz'a benzeyecek. Baksana Poyraz'a.
Bence Elif'e benzeyecek.
Yok Hatice'ye benzeyecek değil mi? <laughs>
Diyorum. Evet, ben geldim.
Evet, Ela doğdu.
Hadi gelin bakın burada kim var şimdi? Önce bir gelin görelim.
Yüzünü hiç açmasak olur mu?
Açmayalım.
Evet.
Bacaklarını mı gösterelim?
Şu an getirdiler.
Evet, önce ayaklarını gösterebiliriz.
Elif şöyle çık.
Bakın burada ne var? Bakın burada ne var?
Ela'nın ayakları.
Gördünüz mü? Bak. Ufacık ayaklar. Şöyle suratını.
Gördün mü?
Şimdi yüzünü görebilirsiniz artık, değil mi?
Yok yüzünü video çektiğim için yüzünü açmayacağım.
Peki, o zaman yüzünüzü göstermiyorum.
Evet.
Evet.
Babası benimle geliyor aşağıya.
Tamam.
Hadi bakalım.
Siz burada bekleyin.
Hadi bana müsaade edin.
Siz bekleyin, ben geliyorum.
Aşağı gidiyorlar.
Elif hadi şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi kardeşini yukarı getirecek, tamam mı? Gördün mü? Poyraz. Gördün mü sen? Hadi gel yukarı çıkalım hadi. Evet Elif geldik.
Gel.
Şimdi 3. kattayız. Şimdi nereye gidiyoruz?
Anne.
Poyraz bebiş almaya gidiyoruz.
Baba.
Evet bebiş. Hadi gelin çıkın.
Bebe.
Hadi. Beni de bekleyin. Ya beni bekleseniz hele şunlara bak, heyecanlılar ya. Beklesenize beni. Bak bak bunlara bak bak bak. Bak. Evet geldik şimdi bebişimizi alacağız. Buradan gideceğiz. Ve açıyoruz kapıyı. Şimdi bebeğimizin odasına giriyoruz. Bunlar böyle. Çiçekler miçekler yine gelmiş. Elif gördün mü? Aa orada.
Aa, çiçekleri kim getirdi?
Poyraz bebişe baktın mı? Poyraz gel bebişe bakalım. Gel gel. Tamam hadi gelin bebişi gösterelim hadi gelin. Bak bebiş de burada. Elif alıp gidelim mi?
Evet.
Hadi al gidelim hadi. Al kucağına.
Poyraz Elif kardeşini görmeye geldi arkadaşlar.
Anne dur, ayağını göstereyim.
Elif kardeşin tatlı mı?
Anne elini göstereyim mi?
Hadi ayağını göster bakalım.
Anne, ayağını.
Ayağını gösterelim gel. Minicik ayağı var değil mi Elif?
Yüzünü göstermiyoruz çünkü nazar değer diye.
Tabii ki yüzünü şimdi göstermiyoruz.
Anne, anne.
Poyraz kardeşini gördün mü? Gördün mü anneciğim kardeşini? Hadi gel kardeşine gelen hediyeleri gösterelim.
Anne,
Bak Poyraz Elif.
anne, anne, anne.
Ne gösteriyorsun sen orada? Gel çiçeklerimize bakalım Poyraz. Bak anneciğim. Çiçeklerimize. Arkadaşlar Ela'ya gelen hediyeler burada. Evet. Poyraz ama şu an neyin peşinde?
Ay.
Evet bu da Ela'nın süsleri. Kapı süsünü gördün mü Poyraz? Beğendin mi? Hadi gel gel bebeğimizin yanına gidelim gel. Gel aşkım gel. Poyraz şu an çikolatanın derdinde. Çikolatayı sakladık, çikolatanın peşinde ya.
Aa!
Aa bu ne? Bebek. Bebek. Bebek var içinde biliyor musun? Şimdi alıp eve gidiyoruz bebeğimizi Poyraz, tamam mı? Götürelim mi eve?
Bebe.
Aa götürmeyelim mi? Aa bebek diyor, hayır diyor. Elif gel anneciğim.
Götürelim ya.
Hayır diyor Elif. Poyraz'ı görüyor musun? Gel aşkım.
Ya yüzüne görelim.
Ayaklarını gösterelim mi Elif?
Ayaklarını sen göster.
Minik ayaklarını.
Ben şey getiriyorum.
Neredesin sen bakayım? Ela'nın ayakları <laughs> çıkmıyor. Yok göstermek istemiyor ayaklarını. Şimdi pusetimize koyacağız bebişimizi ve eve götüreceğiz. Şu an çok küçük olduğu için arkadaşlar tabii ki de yüzünü göstermiyoruz. Dur ellerini gösterelim. Eline bakar mısınız? Parmaklarına bakar mısınız? Minicik ya.
Anne.
Çikolata mı açtın yine? Şimdi Poyraz Elif kardeşinin pusetini getirdi. Ela'mızı koyalım ve eve gidelim mi artık Elif?
Anne Poyraz'ın ne yapacağı belli.
Deprem dolup duruyor Elif değil mi? İki kere büyük deprem oldu arkadaşlar.
Anne. Anne biz alt kattaydık.
Hepimize geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Evet Elif tabii evde yakalandı depreme. Biz hastanedeydik. Çok korktuk ama çok şükür bir şey olmadı. Birazdan zaten eve gidiyoruz değil mi?
Aa, anne.
<laughs>
Var ya dışarı Çıktım. Anne Azra ablam çığlık çığlığa.
Evet, Elif kuzenleriyle evdeydi. Bayağı bir korkmuşlar.
Herkes çığlık çığlığa.
Bayağı korkmuşlar. Evet arkadaşlar. Depremi hisseden bütün arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyelim. Allah beterinden korusun. Ve biz Ela'mıza kavuştuk arkadaşlar. Şimdi bebeğimizi alıp evimize geçiyoruz. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız eğer Poyraz Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.